Utanmadan bir koyun verdiler ikimize. Ulan vicdansızlar, bir koyun kime yeter ki?
Öyleyse bunlara küçük bir ders verelim ki akılları başlarına gelsin.
Allah'tan korkmaz, peygamberden utanmazlar. Mahsus yapıyorlar, rüşveti az buldu dinsizler. Koyunları kıracaklar, koyunları.
Çok kötü oldu baba. Makinistler bizi mahvetti. Altı koyunun ayağı kırılmış, birkaçının da kemikleri.
Allah vekil bu makinistler mahsus yapmışlardır.
Mahsus da elde nedir? İstedikleri kadar kavurmalı koyun alamadıkları için.
Bunların yüreklerinde şuncacık insanlık kalmamış.